Sevgili çocuklar, değerli arkadaşlar, çok kıymetli büyüklerim, abilerim, ablalarım, hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Ümit ediyorum iyisiniz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz bildiğiniz üzere. Bugün farklı özel bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz yaptığımız çalışmalarda arkadaşlar lisanslı bir nota yazım programı kullanıyoruz. Mus 2. Ben nota yazım konusunda çok titizim. Bir enstrümanı çalmakla nota yazmak işi gerçekten çok farklı. Ben eğitimci olduğum için tabii ki yazım işine çok önem veriyorum. Müzik eğitimcisi olduğum için nota yazım işine çok önem veriyorum. Özellikle lisanslı bir program kullanıyorum. Tekrar bahsediyorum, Mus 2. Gerçekten bir videomda da anlattım takipçilerim faydalansın diye. Kullanımı oldukça kolay, oldukça keyifli ve en önemlisi Türkçe. Karmaşık bir yapısı yok. Çok yalın, sade anlatılmış uygulama çok güzel. Tasarlanmış daha doğrusu, çok yalın tasarlanmış. Gerçekten çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum. Burada emeğe geçen insanlara yürekten teşekkür ediyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta içerisinde gerçekten çok güzel bir sürpriz yaşadım. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Bir mail aldım. Datasoft Bilgisayar Hizmetleri'nden Metin Bey bana mail attı. Yani bu Mus 2 programının tasarımcısı kendisi. Arkasında da muhtemelen bir ekip vardır ya da yalnız başınadır, bilemiyorum. İşte videomu izlemiş. Bu Mus 2'nin nasıl kullanıldığını anlattığım videomu izlemiş. Çok güzel sürprizlerle bana döndü arkadaşlar. Sizlerle bunu paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Bir kere bana bir program hediye etti. Lisanslı bir programı tekrardan hediye etti. Bu son derece mutlu etti beni. Gerçekten çok nazikçe bir davranış. Huzurlarınızda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Artı şöyle bir kolaylık sağladı. Kanal takipçilerimize özel olduğundan bahsetti. Programı bizim kanalımıza özel indirimli fiyattan verecek arkadaşlar. Bu program edinmek isteyen arkadaşlarımız olursa benimle irtibata geçebilirler. Mus 2 programını edinmek isteyen, lisanslı bir şekilde edinmek isteyen arkadaşlarım bana ulaşabilirler. İndirimli fiyattan bu programa sahip olacağız. Bu jest için hem şahsıma hediyeleri için hem de siz takipçilerime böyle bir kolaylık sağladıkları için Metin Yılmaz Beyefendi'ye huzurlarınızda yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Çok güzel bir jestti. Ben çok duygulandım. Bu konuyla ilgili bahsettiğim gibi talepleriniz olursa bana iletebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Esenlikler diliyorum.